Kardeşler, iki korkuyu atmadıkça sabretmek mümkün değil. Birisi ecel korkusu, birisi de azınlık olma korkusudur. İnsanları bataklığa düşüren bu iki şeydir. Ecel korkusu. İkincisi de yani sanki o korkarsa daha fazla yaşayacak. Hani herkesin son saniyesi bile Allah'ın garantisindeydi. Niye Abdullah İbni Hüzafe korkmadı? Niye mahkeme salonlarında çıkan o yiğit adam, kıllarım sayısı kadar kafa koparsanız benden size taviz vermem dedi? Kardeşler, ecel korkusuyla çoğunluk olmaya gerek var mı yok mu endişesini attın mı? Tek kalmaya razı oldun mu? Ben bir kişi de olsam Rabbim benimle ya. Nasıl bir kişiyim ki ben? Benimle Allah var diyebilenin mağlubiyet şansı yoktur. O galiptir hep. Şunu hiç kimse zannetmemelidir. Yani İslami gelişmeler e, büyüdü, elhamdülillah okullarda Kur'an dersimiz var vesaire filan, artık yüzde doksan beş hepimiz sakal bırakarız, herkes çarşaf giyecek, sakın böyle zannetmesin kimse. Ve qalilun min ibadiyeşşekûr. Yeryüzünde Allah diyenler asla çoğunluk olmayacaklar. Kur'an'ın açık seçik ayetleri var arkadaşlar. En az altı yedi tane ayet var ki Kur'an'da müminler hep azınlıktırlar. Çoğunluk olmaz. Hiçbir zaman vurduğun her kürek altın olarak çıkmaz. Bir dağı kaldırırsın, bir kürek altın çıkar. Her doğan mümin olarak yaşayıp ölmesi söz konusu değil. Binde bir, milyonda bir rakamlarından söz ediyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Çok küçük rakamlar. Dolayısıyla mümin olarak ölmeyi sebat edip ayağa kaymadan, Allah'ın cennetine kadar nefes almadan yürümeye razı olanların kabul etmesi gereken iki şey vardır. Bir, ben Rabbimin yazdığı kadar yaşayacağım. Beni doktorlar fazla yaşatamazlar. Filan ottan yersen, şu ilacı yaparsan, filan ağacın kökünü yersen çok yaşarsın. Çok beklersin sen öyle. Ağaç kökü yiyerek çok mu yaşanıyor? O zaman ağaç kökü yiyen tarla fareleri bir milyon sene yaşamaları lazım. Nerede kim bir ot bulursa bununla çok yaşarsın diye kandırıyor bizi. Kimse bir saniye bizi fazla yaşatamaz. Rabbimiz ne yazdıysa ebediyen odur kural.